Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi yılın en iyi erkek ve en iyi kadın oyuncusu ee, yarışma başlamış. Gördüğünüz gibi Gökberk Demirci ve Özge Yağız da şu an e, sıralamada ve arkadaşlar e, gelin e, Özge Yağız ve Gökberk Demirci'yi yalnız bırakmayalım, onlara oy verelim. yirmi dört saate bir oy verelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sosyal medyada fanlar tarafından paylaşılmış ve bu fotoğraflarda Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın sıralamada ortada olduğu gösteriliyor arkadaşlar. Lütfen hep birlikte yılın en iyi oyuncusu, erkek oyuncusu Gökberk Demirci ve yılın en iyi oyuncusu Özge Yağız'ı yapalım. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.